Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri yeni bir video çekememiştim. Bebeğim oldu. Bebeğim olduktan sonra tabii ki de onunla ilgilendiğim için ne yeni bir şeyler yapabildim ne de video için uğraşabildim. Bir saat kutusu hazırladım geçenlerde. Bunu Sevgililer Günü'nde eşim için yapmıştım. Aynı zamanda da videosunu çekeyim dedim. İnşallah beğenirsiniz. Herkes çok beğendi. Eşim çok beğendi. Yani umarım siz de beğenirsiniz. İsterseniz nasıl yaptığımı anlatmaya geçeyim. Öncelikle ahşap kutunun içerisindekileri çıkardım. Cadence'in siyah boyasını kullandım. Sünger fırçayı özellikle çok fazla kullandım. Şu anda birinci katını boyuyorum. Sünger fırçayla boyamamın nedeni çok hızlı olması. Bir de çok fazla tüy, toz gibi şeyler barındırmıyor. Ama tüylü fırçalarda bunlarla çok uğraşılıyor. Tabii ki de büyük yüzeylerde sünger fırça kullandım bu şekilde. Küçük yerler için de incecik fırçalardan tercih ettim. Bu şekilde içindeki kısımları da parçalarını da iki kat boyadım. Hatta onları da vernikledim en son. Her yerin muntazam olmasını istediğim için. Ayrıntı çalışmak birazcık uzun zaman alıyor. Uğraş istiyor gerçekten, özellikle bu kısımlarda bayağı uğraştım. Hassas hassas yaptım. Katların aralarını boyarken sünger zımpara ile zımparaladım, güzelce sildim. Sonra tekrardan boyadım. Bunun nedeni gerçekten yüzeyin pürüzsüz olabilmesi için, yoksa böyle boya bazen kalıntı bırakabiliyor, kurursa azıcık bile olsa bombe gibi şeyler olabiliyor. Bunların olmaması için sünger zımpara kullandım. İçini boyarken önce Cadence'in antik altın rengiyle boyamak istiyordum. Sonra çok hoşuma gitmedi. Ben de rengini değiştirmek istedim. Antik bakır rengine geçtim. Böyle daha çok beğendim açıkçası. Antik bakır rengiyle daha çok beğendim. Diğeri de güzeldi ama bu daha çok içime sindi diyebilirim. Önce sünger fırça kullandım içini boyarken, sonra kıllı fırçaya geçtim. Yaldızlı bir renk olduğu için sanırım kıllı fırça daha güzel göründü. Tekrardan kuruduktan sonra sünger zımparayla zımparaladım, sonra sildim. Sonra tekrar bir kat daha boyuyorum.
Küçük boy pompon bir fırçayla saat benzeri bir şeyler yapmaya çalıştım böyle. Çok fazla boya kalıntısı bırakmadan batırıp çıkartıyorum gibi diyebilirim. Ondan sonra saatin kadran olacak kısımlarını çizeceğim. Numaralandırdım. Her yerini tekrar ikinci katı boyuyorum şu anda, siyah yerlerini de. Bu kısımda bayağı ince uğraşmak gerekiyor. Ne olur ne olmaz o kadar uğraştıktan sonra bayağı insanın canı sıkılır. Eğer ki kalın çizgiler olursa ince ince yapmaya çalıştım. İncecik bir fırçayla. Ve bitti. Bu şekilde küçük küçük saatler yapmış oldum içerisine de. Şimdi dışının da en üst yüzeyinin de ikinci katını boyuyorum. İkinci katı boyamak gerçekten önemli. Uzun süre kullanacağımız için inşallah daha güzel, daha tok görünecek. Sıyrıklarda etkilenmeyecek. Şimdi stencil boyamaya geçeceğim. Stencil boyarken tabii ki de bütün şablonun her yerini bantladım. Bantlamak istemeyenler özel stencilleri yapıştırmak için iz bırakmayan spreyler var. Onlardan da kullanabilirler. Keşke kullansaydım dedim hatta. Evet, çıkardım ve şimdi de Rich'in verniğiyle vernikleyeceğim. Her yerini vernikliyorum. Önce dışını, sonra içini. Verniklemek de çok önemli. Hem yani yaptığınız ürünün güzelliğini gösterecek hem de uzun süre kullanmanızı sağlayacak. Şimdi de yastıklarını yapmaya başlıyorum. Küçük küçük yastıklar dikeceğim. Dikişi yaparken dört tarafını da diktim. Ama en son kısımda küçük bir boşluk bıraktım. Şimdi o boşluk kısmından elyafları dolduracağımı göreceksiniz. Küçücük bırakıyorum o kısmı. Sonra tekrardan dikiş yapacağım için orayı kapatacağım için kolay olsun diye yaptım. Şimdi bu yastığı tersini çeviriyorum. Hepsini yaptıktan sonra dolduracağım.
Elyafları doldurmak evet bayağı uzun zaman alıyor. Şimdi kenarlarını küçük küçük dikeceğim. Azıcık zaten minicik bırakmıştım. Ve bu da bitti. Saatleri yerleştiriyorum. Sevgililer gününde eşime de bir tane saat almıştım. O da bu saat. Ve bitti. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım siz de yapmayı düşünürsünüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Herkese iyi günler. Görüşürüz.